Stüdyo konuğumuz Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Yalçın Topçu. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş iyi yayınlar.
Bugüne kadar farklı söylemler geliştirildi. Neler yapılmalı konusunda birçok teklif ileri sürüldü. Raporlar hazırlandı. Fakat yine terör saldırıları oluyor. Zaman zaman artıp azalmakla birlikte son yaşadığımız günlerde yeniden bunu azaltabilmek, minimuma indirebilmek için ne yapmalıyız? Çünkü artık birçok kişi bu konuda hemfikir. Terörün bütün dünyada sıfırlanabilmesi, bitirilebilmesi gibi bir şey söz konusu değil deniyor. Önce onu sorayım. Böyle bir şey mümkün mü? Siz de aynı şeyi mi düşünüyorsunuz? Ardından bunun en aza indirilebilmesi için yapılan teklifler var. Bunlardan mesela Sayın Devlet Bakanı Hayati Yazıcı'nın teklifi Türkiye'nin sınırlarının biraz daha geri çekilmesi. Böylece sınırda yaşanan bu elim hadiselerin, terör hadiselerin önüne geçilebilmesi. Neler düşünüyorsunuz?
Evet. Bizi seyredenlere hayırlı günler diliyorum. İnşallah ülkemizin, milletimizin yarınları hayır olur. Barış, huzur ve refah gelir ülkemize. Esasen başta yapılması gereken 73 milyon insanımızın bir ve beraber olduğunu mecliste bizi temsil edenlerin de o idrake kavuşup ivedilikle hemen şu kısır siyasi çekişmeleri bırakıp bu terörle mücadeleyi milli bir mesele addedip iktidarıyla, muhalefetiyle çözüm önerileri üretmek ve bunu hızla kanunlaştırmak ve terörün karşısında milletin olduğu gibi meclisimizin de tek yumruk olması. Bunun üzerinde hiçbir siyasi partinin siyaset yapmasını uygun görmüyoruz. 18 yıldır da bunu söylüyoruz. Evet, 26 yıldır terör devam ediyor, canlarımızı almaya devam ediyor. Sivil asker, güvenlik görevlisi demeden, Kürt, Türkmen, Çerkez, Laz demeden katlediyor. Nasıl canım? Şöyle, ben 15 gündür Anadolu'yu dolaşıyorum. Bu son terör olaylarında şehit verdiğimiz, bizzat şehitlerimizin evlerine gidiyorum, görüyorum, yaşıyorum. Ve oralarda gördüğüm nedir? Oralarda gördüğüm, benim baştan söylediğim Kürt, Türkmen, Çerkez, Laz, Alevi, Sunni, 73 milyonun her kesiminden ay yıldızlı al bayrak altında kıyamete kadar bir ve beraber yaşamak isteyen milletimizden şehitler var.
Evet.
Ne demek bu? O zaman şu, PKK 73 milyonun düşmanı, onun arkasında duran güçler bu devletin ve bu milletin düşmanı ve Kürt tabii ki bu milletin kardeşi.
Yani belli bir etnisitenin temsilcisi değil kesinlikle.
Hayır, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Önce bunu ortaya koymak lazım.
Bunu iyi bir tespit etmemiz lazım. PKK, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, milleti ve coğrafyasının üzerinde gözü olanların benzine bulayıp 73 milyonun milletimizin üzerine attığı bir paçavra. Bunu böyle bir tespit edeceğiz. Evet, bugüne kadar siyaset ve bürokrasi neleri yapamadı? Oraya baktığımız zaman rahmetli Genel Başkanımızla biz meşhur Dağlıca baskınından sonra işte şu anda da elimde hazır bulunan bu Büyük Birlik Partisi'nin terörle mücadele dosyasını kendisiyle birlikte, ben o zaman genel sekreterdim, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakan'a ve Genelkurmayımıza ilettik.
Bugün memnuniyetle görüyorum, teklif edilen önerilerin bir kısmı bizim bu raporumuzun içerisinde olanlar. Ne demiştik o zaman? Bir an evvel, hiç vakit geçirmeden 1946 Ankara Anlaşması var ve halen yürürlükte. O anlaşmanın 6. maddesinin 1. bendinde diyor ki, bu ülkenin içerisinden veyahut da öbür ülkenin içerisinden herhangi bir terörist saldırı olursa ve o ülke bununla alakalı bir tedbir alamasa, mağdur olan ülke 75 kilometre derinliğe girer, terörle mücadelesini yapar. Bizim bugüne kadar Gabar'ı arkamıza alıp Düzova'ya 75 kilometre derinliğe inip Mehmetçiğimizin oraya postalını basıp orada mevzi tutmamamız akıl alır gibi bir şey değil. Bununla alakalı uluslararası hakkımız var. Yok canım işte olmaz. Niye olmasın? Elin adamı...
Sınır ötesi derken dağları aşıp öbür tarafa gitmekten bahsediyorsunuz.
Tabii. Bakın çok net söylüyorum. Gabar'ı arkamıza alacağız. Irak'ın içerisinde 75 kilometre derinliğe gideceğiz. Bu hakkı nereden alacağız? 1946'da iki ülke arasında yapılmış olan Ankara Anlaşması'nın 6. maddesinin 1. bendinden alacağız bu hakkı. Gireceğiz oraya, Mehmetçik oraya postalını basacak, ayağını basacak, Gabar arkamızda olacak ve içeride de bir an evvel mobil birlikler tesis ettireceğiz. Bu mobil birlikler ne yapacak? Bu mobil birliklerde eşkıyayı, yani devlete kılıç çekmiş başı önüne düşürtecek. Silahla mücadeleyi seçmiş unsurları imha edecek. Mobil birliklerin yapacağı bu.
Mobil birlikler derken bu özel birliklerden mi bahsediyorsunuz?
Bunların hukuku özel olacak. Yani özel birlikler deyince anlaşılıyor. Mobil birlik tıpkı eşkıya gibi seyyal dolaşacak. Hedef olmayacak. Onun kılık kıyafeti, onun yaşantı tarzıyla
Yani netice itibariyle şu anda terörle mücadelede kullanılan ve özellikle çok son zamanlarda tepki de çeken, işte 2 aylık 3 aylık eğitimden geçtikten sonra hemen belki silah atmasını bile öğrenememiş insanların mücadele ettiği bir birlik değil herhalde bu.
değil. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetlerimiz gerçekten ciddi bir mücadele yürütüyor. 26 yıldır. Yani bütün dünyada buna parmak ısırıyor. Ama neticede ne diyor ilgilileri, yetkilileri ne diyor? Ben o zaman öyle demiştim. Anladım dedim. Keş Dağları'nda Muhsin Yazıcıoğlu'nu 5 gün diye bulamadınız da elinizde yaptığınız karakolu niye bulamadınız? Neticede düzenli ordularla terörle mücadele dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Askerin yapması gereken ne? İşte ifade ettiğim gibi 1946 Ankara Anlaşması'ndan doğan hakkı kullanıp sınır ötesine geçip Gabar'ı arkamıza alıp Düzova'da konuşlanması, postalı oraya bastırmak. Ama içeride yapılabilecek temizlikler kesinlikle ve kesinlikle mobil birliklerle olması lazım ve bu bir an evvel yapılması lazım. Mobil birliklerdeki kastımız ne? Hukuk içerisinde kalınacak.
Evet.
Bunun kendi özel kanunu olacak, özel hakları olacak, özlük hakları da özel olacak.
Tıpkı eşkıya hangi şartlarda yaşıyorsa, nasıl onlar seyyalen dolaşıyorsa, nasıl 3 kişilik 5 kişilik gruplarla dolaşıyorsa, bizim aslanlarımız da 1000 kişilik Yağız Anadolu delikanlısı diyorum ben ona. 1000 kişilik, fazla da değil, 1000 kişilik bir güç, üçer, beşer, yedişer konumuna, durumuna, coğrafi şartlara neyse uygunluğuna göre gece, gündüz, her saat, her an mobil vaziyette tıpkı onun gibi baskınlar yapacak, tıpkı onun gibi gidecek, gelecek, sınır ötesine geçecek, ortaya buraya gelecek, gidecek ve eşkıyanın yönetim kadrosunu bu birlikler temizleyecek. Ve tekrar altını çizerek ifade ediyorum, devlete silah çekmişin, yani daha doğrusu Türk atasözü var ya, devlete kılıç çekenin başı kılıçla düşürtülür. Düşürtülüp ve imha edilecek. Ondan sonraki kısmı ne? Ondan sonraki kısmı terör nerelerden besleniyor? Bir, terörün beslendiği tabii ki bir taban var. Allah'a hamdolsun tutmadı bu taban. 73 milyon bir ve beraber derken Mardinli şehit babasının ağıtına bakalım. Bingöl'ün Sarıçiçek köyündeki rahmetli Özkan'ın babasına. Ben gittim oraya, beni iki cümleyle karşıladı. Rahmetlinin babası. Başım gözüm üstüne diyor. Evin her tarafı ay yıldızlı al bayraklarımızla süslenmiş. Evin hemen yukarısında bir tepede rahmetli Özkan'ın, şehidimizin mezarı orada. Başında bir sırığın üzerinde kendi imkanlarıyla Türk bayrağı dikilmiş. Özkan'ın kendisinden sonra 7-8 kardeşi var. Bir abisi orada nöbet bekliyor. Sordum, ne dedim bu? Babası demiş ki, rahmetliye yapacaklarını yaptılar demiş de bu bayrağı yırtar atarlar. Burada durun, bekleyin, bayrağı bekleyin, nöbet tutun. Allah'a hamdolsun Kars'a gidiyorsun, işte kendini terekem olarak gören bir şehidimiz. Velhasılı benim dediğim işte bu 73 milyonun birlik ve beraberliğini bozduracak hiçbir hal ve davranış içerisinde olmamak lazım. Millet bir kere sakin olacak. Yani teröristin, terörün istediği işe uygun işler yapmayacak. Bu mümayişler vesaireler falanlar fişmanlar, bunlar çok kontrollü ve sağduyulu olması lazım. Onun ötesinde söylediğim gibi terör bir taban bulma niyetinde ama 26 yıldır bunu başaramadı. Taban bulamadı. Azınlık kaldı. Onun ötesinde dış destekleri var. Biz hala daha bugüne kadar hükümetlerimiz bizim topraklarımızın içerisinde patlayan mayınlarla şehit olan Mehmet'imizin, sivilimizin hakkını soramadı. Ben buradan açık ve seçik ifade ediyorum. Hiç istemem. Milletimize yakışmaz. Ecdattan böyle bir biz miras devralmamışız. Hiçbir insanın burnunun kanamasını istemeyiz ama bir örnek olsun diye söylüyorum. Makine kimya menşeili bir el bombamız Avrupa'nın en küçük ülkesi neresi? Diyelim ki Monaco, bir prenslik.
Evet.
Orada patlasa, oranın bir vatandaşının burnu kanasa, Avrupa bize neler eder?
Dünyayı başımıza yıkar. Yıllardır Avrupa ülkeleri menşeli mayınlar patlıyor bu ülkede. Seri numaraları belli, hangi ülkede üretildiği belli. Bir sorgulama, bir sorma, o ülkeyle alakalı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve hükümetinin aldığı bir şey var mı? Yok. Ve Avrupa Birliği ülkelerinde PKK diaspora oluşturdu. Adam orada havuzlu evlerde oturuyor. Dağdaki çocuk kanını dökse de, kan dökse de onun hanesine yazılıyor. O havuzlu evleri, o ihtişamı biraz daha büyütmüş oluyor. Oradan yayın yapıyor. Oradan teorisyenler yetiştiriyor. Oradan siyaset dili oluşturuyor. Oradan bölücü terörün siyasetçilerini oluşturacak iş ve işlemler yapıyor. Ve bunlar bizim güya dostumuz ve müttefiğimiz olan Avrupa Birliği ülkelerinde yapılıyor. Ondan sonra ne yapılıyor? Oralardan yine dağda eşkıyayı besleyecek lojistik destek oluşturuyor. Şimdi istihbaratımız bunu bulmuş, tespit etmiş. Dağda eşkıyanın gücü diyelim ki 1000, 2000, 3000 her neyse bunlara maaş bağlanıyor. Aynı zamanda eşkıyanın siyasal sözcüleri olan kazanılmış belediyelerden onların ailelerine maaş gidiyor. 5-6 bin kişi olduğu ifade edilen Avrupa Birliği ülkelerinde yayılmış bu PKK diasporası 1000-2000 euro maaşlarla besleniyor. Bunlarla alakalı biz hükümetlerimizden bir mücadele göremiyoruz. Avrupa Birliği nezdinde uluslararası hak hukuk çerçevesinde bir mücadele göremiyoruz. O zaman onların hemen kesilmesi lazım. Avrupa Birliği ülkeleriyle büyük milletimizin, büyük Türk devletinin oturup masada kuvvetli argümanlar var. Konuşması lazım. Ondan sonra yapılması gereken iş nedir? Ondan sonra yapılması gereken iş mutlaka ve mutlaka bu eroin trafiğine, bu küçük çeteleşmelere son verilmesi lazım. Çünkü onları ayakta tutan en büyük kaynaklardan birisi de bu. Bunun da önüne geçilmesi lazım. Ve Hayati Yazıcıoğlu Bey'in söylediğini hemen şu anda hiç vakit geçirmeden meclis bir araya gelmeli, bu bir milli meseledir demeli. Adalet ve Kalkınma Partisi, işte CHP'si, MHP'si, Avrupa Birliği sürecini dondurduk demeli. Çünkü bunlar netice itibariyle Avrupa Birliği müktesebatı çerçevesinde bize dayatılan kanunlarla.
Ama acaba, özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Acaba burada karşılıklı olarak onların isteği de yerine gelmiş olmaz mı? PKK da mesela bunu istemiyor mu acaba?
Hayır.
Türkiye Avrupa Birliği ile ilişkilerini dondursun ya da ne bileyim Türkiye demokratik açılımın önünü kessin, dursun, bıraksın.
Demokrasi... Hayır.
Bunlar istenmiyor mu?
Hayır. Demokrasi ve güvenlik birbiriyle sarmal olarak anlaşılmamalı. Avrupa Birliği ülkelerindeki dostlarımıza bunu iyi anlattığımız takdirde, bakın sözlerimin başında bir şey söyledim. Amerika Birleşik Devletleri on binlerce kilometre ötede geliyor. Hemen komşumuz burnumuz dibinde 1000 yıllık terkipte bir ve beraber olduğu bir coğrafyada güvenliğini arıyor.
Öbür taraftan geçiyor, Afganistan'da güvenliğini arıyor. Benimle 1000 yıllık terkipte bir ve beraber olmuşum. O coğrafyayı daha 100 yıl evvel ortak kullanmışım. Oradan bana canıma kasteden saldırılar oluyor da ben kendi güvenliğim için yapacağım şeyler yok mudur? Bunlar dirayetli bir şekilde anlatılmalı. Benim söylemeye çalıştığım Avrupa Birliği ile uyum yasalarının dondurduk demesi, meclisin böyle bir karar alması. Nereden geldi bu işler başımıza? Nasıl oluyor da şimdi dağdakinin sözcüsü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizim vergilerimizden keserek aldığı parayla ve duvarında yazıyor egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bir avuç azınlığın, bir avuç eşkıyanın sözcülüğünü yapar hale geliyor. Çıkartılan ikiz yasalardan. Bunları dondurmak lazım. Ve ivedilikle, ivedilikle, bakın ne güzel, her şeyi millete götürmek. Referandum çok önemli bir şey. Demokrasinin en görkemli bir hali. Hadi bakalım şimdi. Şu idamın geri gelip gelmemesiyle alakalı millete soralım. Götürelim millete. Biz bu coğrafyada idamı hangi saiklerle kaldırdık ortadan? Amerika Birleşik Devletleri demokrasinin beşiği olarak kendini tanımlıyor. Orada birçok eyalette idamın çeşitleri uygulanıyor.
Tabii cezaların farklı çeşitleri var.
İğneyle olmasa ki bizim ülkemiz yıllardır 3 tane terör kıskacıyla karşı karşıya. Ekonomik terör, ahlaki terör. Şimdi bölücü terör oldu, ahlaki terörü unutur hale geldik. Ama 1,5 yaşındaki emzikli bebeğin ırzına geçen iblis bugün elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşıyor. Hangi sahiplerle biz kaldırdık bu idamı? Onun için evet, meclis hemen bir araya gelmeli. İktidarı ve muhalefeti bir ve beraber bu sınır ötesi hadiseyi 1946 Ankara Anlaşması'ndan doğan hakkımızı meclis kararlı bir şekilde iktidarıyla muhalefetiyle askerimizin oraya gitmesini gerektiren izni ve müsaadeyi çıkartmalı. Onun ötesinde mesela CHP'ye ve MHP'ye çok yakışır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinden 3-5 milletvekili, Milliyetçi Hareket Partimizin içerisinden 3-5 milletvekili.